Olan herkesin bence söyleyeceklerini buraya.
Yüzbaşı Mustafa, Yüzbaşı Mustafa, bir de Kasım Gülek.
Eserlerin değerleri kütüphanede, yani kütüphanenin bu konuda her şeyi barındıran bir kütüphane olması.
Ülkemizin değişik bölgelerine dağılan siz saygıdeğer akademisyenlerimizi, değerli iş adamlarımızı, Erdemlimizin yetiştirdiği değerli insanları Erdemli ortak paydasında toplayarak, ortak aklı meydana getirerek inşallah Erdemlimizi Erdemli yapmanın gayreti içerisinde olacağız. Bir kez daha hepinizi saygı, hürmetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, şerefler verdiniz efendim. Dünyada her şeyin hızlı bir değişime uğradığı, her şeyin hızlı bir dönüşüme uğradığı bir süreci yaşıyoruz. İşte bu değişimden Erdemlimizi de ziyadesiyle istifade etmek adına, bu dünyadaki hızlı gelişmeye Erdemlimizin de ayak uydurması adına biz belediye olarak bir gayretin içerisindeyiz. Fakat işte aklımızın yetmediği, gücümüzün yetmediği, bizim akıl edemediğimiz, bizim düşünemediğimiz dünyadaki birçok ya da öngöremediğimiz dünyadaki birçok gelişmeleri sizler biliyoruz ki dünyanın her tarafından gezen, dünyadaki bu gelişmeleri gün be gün, an be an izleyen çok değerli büyüklerimizin olduğunu biliyoruz. İşte bu büyüklerimizin bu düşüncelerini Erdemli hayrına, Erdemli güzelliğine kullanmak adına böyle bir organizasyonu tertip ettik. İnşallah bundan sonra Erdemlimizin daha da güzel, güzel olacağını, Erdemlimizin, hepimiz Erdemli'de olmakla gurur duyuyoruz ama Erdemli'de yaşayan, Erdemli'de gelen herkesin Erdemli'den daha da haz alacağını, inşallah Erdemlimizin ekonomik ve sosyal manada daha da büyüyeceğinin en büyük garantisi olacaktır diye düşünüyorum.
İstanbul'da kurduğumuz Erdemli Kültür Düşünce Gelişim Derneği ERKDER olarak "Kalbimiz Gönlümüz Erdemli'de" sloganıyla bizler yola çıktık. Temel gayemiz gurbette memleket ve memleketli için neler yapabiliriz sorularının cevabını bulmaktı. Değerli konuklarımız, şüphesiz kent kültürünün oluşması ve yaşatılmasında kentte yaşayan bireylerin, yerel yönetimlerin görev ve sorumlulukları olduğu kadar sivil toplum kuruluşlarının da görev ve sorumlulukları vardır. Sivil toplum kuruluşları yaptıkları faaliyetler ile toplumu bilinçlendirmekte, kamuoyu oluşturmakta ve sağlıklı politikaların uygulanmasına katkı sağlamaktadırlar.
Sivil toplum kuruluşlarının yaygın olduğu toplumlarda el birliği ve gönül birliğiyle sorunların çözümleri daha kolay olmaktadır. Bir sivil toplum kuruluşu olarak ERKDER, yaptığı faaliyetlerde aktif olarak ve inisiyatif alarak maksimum toplumsal fayda sağlama gayesiyle hareket etmektedir.
İstanbul'a gittiğimden gariban bir köy çocuğunun bir lahmacuna 25 kuruş verirse dolmuşa binemeyeceğini, dolmuşa binerse 25 kuruş vereceği için aç kalacağını bilen, bu nedenle İstanbul'un o okyanus deryasına kaybolmamak için kulaçlarıyla yüzen birisiyim. Ve o zaman dedim ki madem bu memlekette gariban insanlara çok zor yer var, ben de bunlara sahip çıkmak üzere kendime bir yemin ettim. 1990 yılında az çok biraz palazlanıp böyle hani kendi ekmeğini çıkartabilen birisi olunca bu işlere ya Allah Bismillah dedik ve başladık. 7 gönüllü arkadaşımıza Erdemlili, Silifkeli, Mutlu arkadaşlarımıza vardı. O dönemde Taşuculu, Anamurlu, Mersinli, Tarsuslu böyle bir gayretle başlamıştık. Güzel gittik 2002 yıllarına kadar. Bu derneğimiz biraz büyüyünce biliyorlar Ali Bey'le. Sonra Erdemli, Silifke, Mut, Anamur diye ayrı dernekler halinde ilçelere bölündük.
Kıymetli Erdemliler, Erdemlili olmaktan gurur duyunuz. Ben de bu ilçenin, erdemli insanların yaşadığı bu güzel ilçenin kaymakamı olmaktan gurur duyuyorum. Tabii gerçekten bir kentin, bir ilçenin bence en büyük zenginliği orada doğup büyümüş, orada yetişmiş kıymetli insanların, kıymetli evlatlarının olması. Eğer o insanlar bulundukları yerle, doğdukları yerle gönül bağını koparmamışlarsa ki çok şükür bu manzara bize bunu gösteriyor. Bu bizim en büyük zenginliğimiz. Biliyoruz ki Erdemli'nin çok önemli potansiyelleri var. Gerçekten tarihi, doğal güzelliğiyle, tarımsal potansiyeliyle ki bugün Türkiye'de domates üretiminin %5'ine yakın kısmını Erdemli'de üretiliyor. Limon denince limonun başkenti olduğunu söylüyoruz, gururla söylüyoruz. Farklı potansiyelleri var fakat bu potansiyellerin mevcut olması yetmiyor. Bunun harekete geçirilmesi gerekli. İşte bu noktada farklı düşüncelere, farklı önerilere, farklı tavsiyelere ihtiyacımız var. Biz yerel yöneticiler olarak da buna ihtiyaç duyuyoruz.
Bu çalıştayın böyle bir güzelliğe, böyle bir etkinliğe önemli bir katkı sağlayacağını düşünüyorum. Erdemli'yi 10 sene sonra, 15 sene sonra nerede görmek istiyoruz? Bu sorunun cevabını bu çalıştayda bulacağımıza inanıyorum. Onun için önerileriniz, tavsiyeleriniz bizim için çok kıymetli. Bu sonuç bildirgesini özellikle ben heyecanla bekliyorum. Bize de, yerel yöneticilere de önemli bir yol gösterici olacaktır diye düşünüyorum. Bu duygu ve düşüncelerle tekrar ülkemizin değişik yörelerinden kıymetli vakitlerini alıp buraya gelen, Erdemli'nin sorununu kendi sorunuymuş gibi görüp emek harcamak için buralara gelen siz değerli katılımcılara tekrar çok teşekkür ediyorum. Bu güzel organizasyonu yapan tüm paydaşlara huzurlarınızda tekrar çok teşekkür ediyorum. Çalışmaların hayırlara vesile olmasını diliyor. Hepinize saygılar sunuyorum.
Bizi davet etti. O şiiri size arz ediyorum. Tabii herkesin doğduğu, kendi memleketi dediği köyünde.
Evet. Evet, İrfan. Evet.